Değerli arkadaşlar, bir fizik dersinde daha yine sizinle beraberiz. İsmim Bülent Aydın, fizik öğretmeniyim. Bugün sizinle açısal momentum ve genel çekim kanunlarını işlemiştik. Genel çekim, kütle çekim kanunu işlemiştik. Onunla alakalı biraz soru çözeceğiz. Evet, birinci sorumuz tahtamızda. Ne diyor birinci sorumuzda? Bir cismin açısal momentum bulunabilmesi için niceliklerden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir diyor arkadaşlar. İlk önce açısal momentum formülümüz neydi? Onu bir hatırlamaya çalışalım. Daha önceki videolarımızda mevcut konu anlatımımız. Açısal momentum neyle gösteriliyordu arkadaşlar? Hemen kalemimizi aldık. L eşittir M çarpı V çarpı R. Açısal momentumumuzun formülü buydu. Burada tabii ki açısal momentum vektöreldir. V hızımız vektöreldir. Onları da bilmemiz gerekiyor. Peki burada hangilerinin bilmesi gerekli ve yeterlidir? Peki bu formülün dışında, bu formülün geldiği bir yer vardı arkadaşlar. Neydi o? Normal bizim çizgisel momentum çarpı o çizgisel momentumda dönme hareketi yapan cismin yarıçapıydı. Bu da bizim için bir açısal momentum formülü. Buradan bakacak olursak çizgisel momentum yani arkadaşlar P. P'nin bilinmesi gerekiyor. İkincisi yarıçap vektörü, çizgisel momentum. Öbürü cismin dönme noktasına olan uzaklığının bilinmesi gerekiyor. Çizgisel hızı yani bilsek de gerekli ve yeterli dediği için arkadaşlar fazladan bir bilgi olmuş olur. Bize gerekli ve yeterli 1 ve 3 yeterli olur diyoruz arkadaşlar. Yani Ceyhan şıkkıdır. İkinci sorumuz. R ve 4R yarıçaplı çembersel yörüngede dolanan XY cisimlerin açısal momentumları Lx'in LY oranı 2/3'tür. Çizgisel süratlerin oranlarını sormuş bize. Sadece formülü yerine koyup uygulamakla alakalı bir soru. Açısal momentumumuzun formülü neydi değerli arkadaşlar? L eşittir M V R. Getirelim burada Lx'ten başlayalım. Lx'e ne diyeceğiz? 2. Peki M yerine hemen X'in kütlesi 2M. Hızı Vx bilmiyoruz. Zaten bizden onu istiyor. Çarpı yarıçapı 1R. Diğerine geldik. L'ye yani Y'nin açısal momentumunun oranını vermişti 3. Eşittir. Y'nin kütlesini bulalım. M çarpı Vy çarpı yarıçapı dönmüş olduğu yarıçapta 4R. Arkadaşlar buradan götürme işlemlerini yaparsak işte M'ler zaten gitti. R'ler gitti. Buradan 2 ile de 2 gidecektir. Vx'in Vy oranını matematiksel işlemini düzgün yaparsak hatamız da yoksa 4/3 olarak bulabiliriz arkadaşlar.
Evet, bu da klasik bir açısal momentum formülünü nasıl uygulayacağımızı, kütlenin, yarıçapın ve hızın nerelere nasıl koyulup işlemlerde uygulanacağıyla alakalı bir sorumuzdu. Bir yorum sorumuz. Ne diyor değerli arkadaşlar? Okuyalım beraber. O noktası etrafında sabit omega 1 açısal süratiyle dönen platforma M kütleli cisim yavaşça yapıştırılıyor. Yukarıdan aşağı yavaşça bırakılıyor ve yapışıyor. Bundan sonra platformun açısal sürati omega 2 oluyor. Yani ilk önce omega 1 sonra omega 2 oluyor. Acaba bu artıyor mu azalıyor mu? Tabii bunu da bakmamız gerekiyor. Bununla alakalı yorumumuz da var aşağıda. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi değerli arkadaşlar, ilk önce dışarıdan bir etki olmadığı sürece bizim açısal momentumumuzun korunduğunu, iten, çeken, hızlandıran, yavaşlatan bir tork, bir itme olmadığı sürece açısal momentumumuz neydi değerli arkadaşlar? Sabitti. Şimdi bununla alakalı bir şey var mı? Bakın ikinci şıkta ne diyor? Açısal momentum artar diyor. Bir kere hemen bunun üzerini çiziyoruz. Arkadaşlar doğru değildir. Açısal momentumun ne olması lazım? Sabit. Yani SBT olması lazım. <coughs> Diğer bir şıkkımıza geldik. Sistemin eylemsizlik torku. Arkadaşlar eylemsizlik torkunun formülü neydi? Bir hatırlamaya çalışalım. I eşittir M çarpı R kare miydi? Şimdi tamam, yarıçap değişmiyor. Tablanın yarıçapı değişmiyor. Ama yukarıdan aşağı bir cisim bıraktığımız zaman kütlesi ne yapıyor? Artıyor. Toplam kütlede artış var. O zaman açısal diyorum. Eylemsizlik torku da ne olması lazım? Artması lazım değerli arkadaşlar. O yüzden bir doğrudur. Şimdi bizim açısal momentumumuzun korunma ilkesine göre bir formülümüz daha vardı. L eşittir I çarpı omega formülümüz vardı. Arkadaşlar açısal momentumumuzun sabit olduğunu söylemiştik. Peki eylemsizlik torkumuzun da arttığını söylemiştik. Peki eşitliğin sol tarafı değişmiyorsa sağ tarafında değişmemesi için I arttı. Omega'nın da ne olması gerekiyor arkadaşlar? Azalması gerekiyor. O yüzden V2 daha küçüktür V1'den. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yani doğru cevabımız 1 ve 3 olacaktır diyoruz. Evet, güzel, sade, net, sınav tarzı bir soru olabilir. Böyle sorular gerçek ÖSYM'nin sorduğu sınavlarda da gelebilir arkadaşlar. Hemen şöyle yaptık, büyüttük biraz. Benzer bir mantık. Az önceki 3. sorudaki çözdüğümüz aşağı yukarı aynı mantıkta. Adam yavaş yavaş K'dan L'ye doğru yürüyor.
Adamımız K noktasından L noktasına doğru, K noktasından L noktasına doğru yürüye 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 gidiyor. Peki merkeze olan uzaklığı ne oluyor arkadaşlar? Daha önce büyükken daha sonra ne oluyor? Küçülüyor. R'si küçülmüş oluyor. Yine açısal momentumumuz artar. Üçüncü şıkka bakıyoruz arkadaşlar. Açısal momentumumuzun ne kalması lazım? Sabit kalması lazım diyoruz. Çünkü dışarıdan bir etki yok. Sadece adam bulunduğu yerden biraz yürümeye başlıyor. K'dan L'ye doğru gidiyor. Soruyu okursak başka bir bilgi de yok soruda. Bu kadar bilgi yeterli. Evet. Eylemsizlik torkundan bahsedelim arkadaşlar. Eylemsizlik torku yine I eşittir M çarpı R kare idi. Burada toplam kütle, tablanın kütlesi, adamın kütlesi hiçbir şey değişmiyor. Ama adamın merkezi olan, dönme eksenine olan yarıçapı ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. R azalırsa o zaman I'nın da ne olması gerekiyor? Azalması gerekiyor. Açısal eylemsizlik torku diyor, artar diyor arkadaşlar. Bu da yanlıştır. Bu da yanlıştır. Hemen geçtik arkadaşlar buradan devamında. Açısal süratimiz artar. Açısal süratimiz L eşittir. Hemen şöyle ok çıkarttık. L eşittir I çarpı omega'dan. Açısal süratimiz biz L'nin sabit olduğunu söylemiştik. Peki I ne yapıyordu? Azalıyordu. O zaman açısal süratimizin ne olması lazım arkadaşlar? Artması gerekiyor. Yani yalnız 2 doğru olmuş olur diyoruz arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Burada ise arkadaşlar ne demiş bize? Sürtünmesiz bir borudan geçirilen ipin ucuna M kütleli cisim bağlanarak 2R yarıçaplı yatay yörüngede çembersel hareket yaptırılıyor. Bu sürekli ne yapıyor? Belli bir çizgisel hızla dönüyor. Belli bir V çizgisel hızla sürekli ne yapıyor? Sürekli dönüyor. Bu şekilde, bu şekilde dönüyor, dönüyor. Peki F kuvveti artırılarak R yarıçaplı yörüngede dönmesi sağlanırsa, yani başlangıçta kaç R'ydi? 2R'ydi. 2R'den cisim buraya getirilecek ve R'de dönmesi sağlanacak. Ne diyor arkadaşlar? Yine burada açısal momentumla alakalı bir bilgi var mı? Var. Ne diyor bize? Açısal momentum değişmez diyor. Doğrudur. Niye açısal momentum değişmiyor? L eşittir M çarpı V çarpı R'den arkadaşlar dışarıdan bir etki yok. İten çeken bir kuvvet yok. O da değişmeyecektir. Eylemsizlik torku. Eylemsizlik torku. Peki I eşittir M çarpı R kareden kütle sabit. R azaldığına göre eylemsizlik torku da azalır. Bu da arkadaşlar doğrudur. Azalır. Açısal sürat artar. Hemen onun aradan farklı bir kalemle işaretleyelim. Açısal sürat L eşittir I çarpı omega'dan.
Bizim açısal momentumumuz sabitti. I'mız yani eylemsizlik torkumuz azaldığı için açısal süratimizin ne olması lazım arkadaşlar? Artması lazım. O yüzden o doğru değildir arkadaşlar. Yani 1 ve 3 olacaktır diyoruz. Benzer sorular arkadaşlar. Son 3 soru, 3, 4 ve 5 benzer sorulardı. Böyle bir soruya geldik. Evet. Açısal momentum ne diyor arkadaşlar? X noktasından serbest bırakılan sarkaç Y noktasına giderken X'ten serbest bırakıyoruz. Y'ye kadar hareket edecek ve tabii yukarıdan bıraktığımız cisim Y'ye kadar ne olması lazım? Hızlanması lazım. Yani arkadaşlar hızı artıyorsa hız eşittir omega çarpı R değil miydi? Burada yarıçap tabii ki değişmiyor. Ama hızı arttığı için açısal süratinde ne olması gerekiyor? Artması gerekiyor. Yukarıdan aşağı bıraktığım cismin hızı artıyor tabii ki. Açısal sürat de artar. Eylemsizlik torku. Arkadaşlar eylemsizlik torku yani I eşittir M çarpı R kareden bir bakalım. M dediğimiz şey cismin kütlesi. Cismin kütlesinde bir değişiklik yok. Cismin dönmüş olduğu yarıçapta da bir değişiklik yok. Gidip gelmesine. O zaman eylemsizlik torku da ne yapmayacak? Değişmeyecek. Yani 2 yanlıştır. Artar demiş. Açısal momentum. Açısal momentumda neydi arkadaşlar? L eşittir I çarpı omega'dan yapabiliyorduk. Ama gerek var mı buna? Buna gerek yok. Biz burada X cismi normalde hep korunuyor demiştik. Bundan önceki soruların hepsinde galiba işte açısal momentum korunur, korunur, korunur diye hep böyle söyledik. Burada arkadaşlar açısal momentum ne yapıyor? Artıyor. Peki niye artıyor? Onu söyleyelim. X cisminin aşağı doğru bir ağırlığı var. Ağırlığının bir dik bileşeni ipi geren kuvvettir. İpe olan dik bileşeni ise ipe olan dik yani ipin paralelindeki bileşeni ipi geren kuvvettir. İpe olan dik bileşeni de geri çağırıcı kuvvettir. Yani dışarıdan yani yer çekimi bu cismin ağırlığı yerin uygulamış olduğu çekim kuvveti sayesinde bu cismin hızını artırıyor. Yani açısal momentumu ne yapıyor? Artırıyor. O yüzden arkadaşlar şu kuvvet sayesinde bu cismin de açısal momentumu Y noktasına gelene kadar artması gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Yine doğru cevabımız 1 ve 3 olacak. Evet arkadaşlar şimdi de işte gezegenlerin birbirlerini çekmesiyle alakalı bir sorumuz. Yani kütle çekim kuvveti. Bunu da işlemiştik daha önceki videolarımızda. Ne diyor bize? Eşit kare bölmeli düzlemdeki K, L, M gezegenlerinden M gezegenine etki eden bileşke kütle çekim kuvveti sıfırdır. M'yi etki eden bileşke kütle çekim kuvvetinin sıfır olabilmesi için arkadaşlar L'nin M'yi çekmesi, K'nın M'yi çekmesi ve bu kuvvetlerin büyüklüğünün birbirlerine eşit olması ve net kuvvetinde bileşke kuvvetinde sıfır olması anlamına geliyor. Hemen arkadaşlar yerlerine yazacağız artık. Bu biraz matematiksel işlem.
Neydi bizim genel çekim kuvveti formülümüz? F eşittir büyük G evrensel çekim <coughs> sabiti. Böyle çizgisini atalım. Birincinin kütlesi çarpı ikincinin kütlesi bölü aradaki mesafenin karesiydi galiba. Bunu herhalde hatırlamışsınızdır daha önceki derslerimizden. Hemen K ve L'nin M'ye uygulamış olduğu çekim kuvvetlerini eşitlediğimiz zaman eşitliği yazalım ilk önce. Formülümüze baka baka hadi büyük G'yi de yazalım. Evrensel çekim sabiti zaten sağlı sollu gidecek ama yine de yazalım. K'nın M'ye uygulamış olduğu kütle çekim kuvveti. Ne diyeceğiz arkadaşlar? MK çarpı MM bölü aradaki mesafe. Ne kadar aradaki mesafe? 3D diyebiliriz. Burada da kaç D? 2D diyebiliriz. 3D'nin karesi 9D kare. Hemen diğerine geçtik arkadaşlar. Yine büyük G çarpı L'nin M'ye uyguladığı kuvvet ML çarpı MM bölü aradaki mesafenin yine karesi 2D'nin karesi 4D kare dedik. Bu da arkadaşlar görüldüğü gibi G'ler gidecek. MM'ler de gidecek. D kareler de gidecek. O çıkartırsak buradan çıkan sonuç MK'nın ML oranı, MK'nın ML oranı 9 bölü 4 olacak değerli arkadaşlar. Evet, sadece hani formül nasıl uygulanıyor, nasıl neyi nerede yerine yazacağız, onunla alakalı bir soru idi. Böyle bir sorumuz var. Yine aynı formülle, aynı kuralla çekim kuvvetleri eşitmiş. MX'in MY oranı nedir demiş arkadaşlar. Yani burada da birbirlerini eşitlememiz lazım. Dünya ikisi için de aynı. Dünyaya büyük M dersek MX ve MY'den bağımsız olarak. Aralarındaki ne demiş arkadaşlar? Dünyanın uyguladığı çekim kuvvetleri eşitse birbirlerini eşitleyeceğiz. Yine arkadaşlar hızlı bir şekilde ben eşitliyorum. Geri kalan işlemlerini siz yapın. Büyük G çarpı dünyanın kütlesi çarpı MX bölü R kare eşittir. Büyük G çarpı yine dünyanın kütlesi yani Y'nin dünya tarafından çekilme kuvvetini yazıyorum. Çarpı MY bölü kaç R? 3R'nin karesi 9R kare arkadaşlar işte. MX'in MY oranı da 1 bölü 9'u yapıştırın geçin. Bu da yine aynı bizim formülü uygulamakla alakalı bir soruydu. Şimdi buradaki soru biraz daha yoruma dayalı bir soru. Güneş etrafında dönen gezegenlerin KLM noktalarındaki güneşe olan uzaklıkları R1, R2, R3'tür. R2, R3 ve R1 olduğuna göre gezegenin tek bir gezegen arkadaşlar sadece güneş etrafındaki dönerken bazen yaklaşıyor, bazen uzaklaşıyor. ÖSYM'de de öyle bir soru gelmiş. İşte dünyanın güneşe olan en yakın olduğu 3 Ocak falan diye öyle bir soru gelmişti. Ne oluyordu o zaman 3 Ocak'ta? Hızı artıyordu. Yaklaştıkça hızı artıyordu. Onunla alakalı ispatımızı da yapalım. R2, R3, R1 olduğuna göre gezegenin KLM noktalarından gerçekleşen çizgisel hızlarının arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar tek formülle çözelim biz bunu. Açısal momentum formülümüz vardı bizim. L eşittir M, V, R. Ne diyorduk biz? Dünya güneşe ya da uydu dünyaya yaklaştıkça açısal momentumumuz bir kere sabit olması lazım. Çünkü dışarıdan hiçbir etki yok. Açısal momentum sabit. Peki o gezegenin kütlesi de sabit. Ama yarıçapı azalıyor. Yarıçap azalırsa hızın ne olması lazım arkadaşlar? Artması lazım. O yüzden yarıçapı en küçük olduğu noktada ya da uzaklığının en küçük olduğu noktada çizgisel hızın ne olması gerekiyor arkadaşlar? En büyük olması gerekiyor. Peki buna baktığımız zaman R1 hangisi? K noktasında. O zaman K noktasındaki hızımız en büyüktür arkadaşlar. Sonra kim olacak? R3. R3 ne? M. O zaman M noktasındaki hızı. Sonra kim geliyor? L'dir. Bunu da şıklarda bulun. Cevabını işaretleyin ve geçin arkadaşlar. K, M, L. E şıkkıymış. Evet. Geçtik böyle bir soruya. Bu sorumuzda da evet şöyle ayarladık soruyu. X noktası dünya üzerinde 30. enlemde, Y noktası ekvatorda, Z noktası 30. enlemde ama aşağıda. Biri kuzeyde, biri güneyde. X ve Z farklı kürelerin üst tarafında, alt tarafında. Ne diyor bize? X üzerindeki X, Y, Z noktaları ilgili demiş arkadaşlar. Bir kere bunlar aynı eksen etrafında dönüyorlar. Yani dünyayı şöyle tam ortasından geçen bir mil etrafında döndüğünü varsayarsak arkadaşlar. Bunlar aynı eksen etrafında döndüğü için ilk önce hiç soruda sormuş ya da sormamış hiç önemli değil. Bunların açısal süratleri eşittir. Çünkü aynı eksen, aynı mil, aynı nokta etrafında döndükleri için kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Hemen bunu bulabilir miyiz? Evet buldum. Üçüncü şıkta buldum. X, Y ve Z'nin açısal süratleri birbirlerine nedir arkadaşlar? Eşittir. Bu doğru. Peki X ve Y'nin demiş çizgisel sürati arkadaşlar. X'in merkeze olan uzaklığı daha az. Hatta kutuplara geldikçe iyice de sıfır olacak. Ekvatora gittikçe uzaklık ne yapacak? Artacak. Yani Y'nin merkeze olan uzaklığı daha fazla. Hani bizim çember hareketimizde merkezden uzaklaştıkça bizim çizgisel süratimiz ne yapıyordu? Artıyordu. O zaman X ve Y'nin yarıçapları aynı olmadığı için mümkün değil. Çizgisel süratleri eşit değildir. 3 kesin doğru, bir de kesin yanlış. 2'ye bakalım. X ve Z'deki çekim ivmeleri. Arkadaşlar çekim ivmesinin formülü neydi? Bir hatırlamaya çalışalım. Şöyle. G eşittir büyük G çarpı işte etrafındaki dolaşmış olduğumuz gezegen ya da dünyanın kütlesi bölü R kare ya da D kare idi. Peki arkadaşlar tamam. G aynı.
M aynı ama R hakkında X ve Z'de. Şimdi bu da 30. enlem, bu da 30. enlem. Yalnız burada yükselti, dağ, tepe, göl, deniz seviyesi bunlar da etkili olacaktır. O yüzden burada ben X ve Z'nin yarıçaplarının eşit olup olmadığı hakkında enlemler aynı olsa bile merkeze olan uzaklıklarının aynı olup olmadığını bilmediğim için arkadaşlar buna soru işaretliyorum. Yani olabilir, olmayabilir. Bu adamlar bizden kesinlikle sordukları için 1 kesin yanlış, 2 olabilir, 3 kesin doğru. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? Yalnız 3 olacaktır değerli arkadaşlar. Evet. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Hemen devam ettik. Evet. Bu dersimiz de burada bitiyor. Bundan sonraki dersimizde basit harmonik hareketle devam edeceğiz arkadaşlar. İyi günler.